iki bin yirmi üçün ılık bir Ekim sabahında bacaklarımda hafif bir uyuşmayla uyandım. Ve sanki yüz yıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah.
Araştırmacı yazar Murat Yatağanbaba'nın bütün eserleri dizisinden çıkan sekizinci kitabı olan Atatürk'ün Cihadı, Davar Sürüsünden İnsan Olmaya Geçiş Cumhuriyet kitabı, Atatürk'le Yüzleşmek programını sunar.
Yani özgür ortamları, onların eski Yunan ve Hint uygarlıklarını aşmalarını sağladı. Avrupa, eski Yunan'ı ve Hintlileri İslam bilginlerinden keşfetti. Memun, fikir tarihine Beytül Hikme, yani hikmet, felsefe ocağı denen o bereketli düşünce kurumunu hediye eden ve bu yolla yüzlerce düşünce adamına yol açan kişidir. Eski Yunan metinlerinin Arapçaya çevrilmesinin öncülüğünü yapan da odur. Bunun bir anlamı da, Batı Rönesansı'nın mayasını çalan büyük ruhların başta gelenlerinden birinin de Memun olduğudur.
E, peki hüccet, ama hüccet sahibi olan aynı zamanda kudret sahibi oluyor. Ama kudret sahibi olan hüccet sahibi ol, olma gibi bir şey şansı yok.
Aynen. Kur'an-ı Kerim işte bu devrimi yapmıştır Mustafa Hocam. Ama Kur'an'ın yaptığı bu devrim Gazali'yle tıkanmıştır. Gazali'nin kitabının en ünlüsünün adı ne? İhya-i Ulumuddin değil mi? Dinle, İslam ilimlerin ihyası.
Hı hı. Hı hı.
Atatürk ise ihyayı değil inşayı getirmiştir. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi kırmızıları giydik. Çünkü neden? E, balkonumuza da Türk bayrağımızı astık da ondan. Bugün on Kasım, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü anacağız. Ortak yayın yapacağız. Ben şu anda gördüğünüz gibi Yatağanbaba ile Atatürk'le Yüzleşmek programımızın stüdyosundayım. Aynı zamanda Yatağanbaba Yazıları Özetleri programımız var. Bir de basında Yatağanbaba kitapları. Yatağanbaba Yazıları Özetleri stüdyomuzda Selma Hanım bizi bekliyor. Basında Yatağanbaba kitapları stüdyomuzda ise Fatma Hanım. Ben arada mesafe olduğu için gitmeyeceğim, burada kalacağım. Bu üç stüdyomuzda kısa ama evrenselliğin doruklarında büyülü ve destansı bir yolculuğa çıkacağız. Alıntı yapacağımız kitaplardan bir tanesi benim bu Siyaset Peygamber Mesleğidir kitabım ki bu kitabımın bu sene yirminci yılı. Onun şerefine Almanya ve Japonya'nın kalkınmışlığı bahsi var. Ayrıca Yaşar Nuri hocamızın bu iki kitabından alıntı yapacağız. Firavun kitabı ve İslam Dünyasında Akıl ve Kur'an Nasıl Dışlandı. Ele alacağımız konu kudret ve hüccet ama iki kitabında yer alsa da belki diğerlerinde de vardır. Biz bu İslam dünyasında akıl ve Kur'an nasıl dışlandan o alıntıyı yapacağız. Yazı özetlerinde de benim inanılmaz öğretici bir yazım var. O.
O da sürpriz olsun, birazdan görürsünüz. Bu program aynı zamanda İstanbul'da ve de denizde çekildi. iki bin yirmi yılında İstanbul'da denize bakan açık hava ofisimde bir yazı okumuştum. İnanılmaz güzeldi. O da Orhan Bursalı'nındı. Onunla başlayacağız. Yazıyı baştan sona okumayacağım. İki bölümünü aldım. İlk önce ilk bölümü okuyacağız ve onu ayıklayarak devam edeceğiz.
Altın çağdaki bilimsel, teknolojik ve düşünsel üretimin itici gücü din değildi. Özgürlük ortamıydı. Bilim ve düşün yani felsefe insanlarına, yönetimlerin sahip çıkması ve onlara üretimleri için en geniş olanakları sunmalarıydı. Şüphesiz Müslüman olmaları, ortak toplumsal ve yönetimsel yapı gereğiydi. İnançlarını çok farklı noktalarda sorguluyorlar. Örneğin devraldıkları eski Hint ve Helen düşünürlerinin ortaya koydukları bilim, mantık, felsefe, teknoloji, fizik, tıp, kimya alanlarında bilgi ve düşünceleri aşma yönünde çaba sarf ediyor ve bunu da başarıyorlardı. Yani özgür ortamları, onların eski Yunan ve Hint uygarlıklarını aşmalarını sağladı. Avrupa, eski Yunan'ı ve Hintlileri İslam bilginlerinden keşfetti. Bu uygarlığı aşma yönünde dev adımlar attı. Osmanlı ise bunun zerre farkında değildi. İlim değil, fetih peşinde koştu, yoruldu. Avrupa, bilimi, teknolojisi ve bu sayede yarattıkları zenginlik ile Osmanlı'yı paramparça edip dağıttı.
Şimdi Orhan Bursalı ne dedi? Dönemin yöneticileri, yani sekiz yüz ile bin iki yüz arasında, çünkü İslam'ın altın çağı bu dört yüz yılda oldu. O dönemin yöneticileri ilim adamlarını serbest bıraktı ve o ilim adamları kendi akranlarını geçti. Hint, Yunan, ne aklınıza gelirse hepsini geçti. İlk önce nasıl geçtiğine geçmeden önce bunu kim başlattı? Bu İslam'ın altın çağını. Onu öğreneceğiz. Öğrenmek için de Halife Memun'dan bahsedeceğiz.
Değerli izleyenler, Yatağanbaba Yazıları Özetleri programımıza ve bu program için özel olarak tasarlanan stüdyomuza hoş geldiniz. Paylaşacağımız yazı, İslam'da Kudret ve Hüccet adını taşıyor. İkinci adı ise Manço, Machiavelli ve Memun'da Mübahlık. Yazı, Mazhar Fuat Özkan, Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Cemil Turan'ın bacağından bıçaklanması, Barış Manço'nun şarkısında Machiavelli'nin tezlerini eleştirmesi, Emevi ve Abbasilerin İmam-ı Azam'la ilişkileri ve de Batı dünyası Machiavelli'yi mi yoksa Memun'u mu dinledi şeklindeki ara başlıklardan oluşuyor. Bu alt başlıklardan aktaracağımızsa, Yaşar Nuri Hoca'nın İslam Dünyasında Akıl ve Kur'an Nasıl Dışlandı kitabından alıntının yapıldığı son bölümü.
Machiavelli kudretle, Manço hüccetle bu işin olması gerektiğini söylüyor. Peki, Kur'an hangisini destekliyor? Ayrıntıları Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün kitabından okuyabilirsiniz. Ben bu yazımda o konuya girmeyeceğim ama İslam tarihinden birkaç özet alıntı yapacağım. Yapacağım alıntıda göreceksiniz ki, Batı aslında Machiavelli'yi dinlemedi. Çünkü Batı bugün işsiz kalanlara işsizlik parası dahil, bütün güzellikleri sunuyor kendi insanına. Bunu Müslümanlar başlatmalıydı ama onlar başlattı. Machiavelli'yi dinleselerdi bunu yapmazlar. Halkı yokluk içinde yaşatıp ezmeye devam ederlerdi. Peki Batı'yı Machiavelli değilse kim dölledi? Bu Rönesans nasıl gerçekleşti? Batı Rönesansı'nın tohumunu Müslüman Memun attı. Yani Batı medeniyeti, Machiavelli'yi değil Memun'u dinledi. Kanıt olarak, Yaşar Nuri hocamızın kitabından şu bilgileri gösterebilirim. Memun kudretle değil, hüccetle seçkinleşen bir halifeydi. Yani o, kral filozof veya filozof kraldı. Enteresandır, kudretçi Arap tarafından, İmam-ı Azam gibi Halife Memun da dışlanmıştı. Çünkü babası Harun-u Reşit'in Arap olmayan bir cariyesinden doğmuştu. Memun, fikir tarihine Beytül Hikme, yani hikmet, felsefe ocağı denen o bereketli düşünce kurumunu hediye eden ve bu yolla yüzlerce düşünce adamına yol açan kişidir. Eski Yunan metinlerinin Arapçaya çevrilmesinin öncülüğünü yapan da odur. Bunun bir anlamı da, Batı Rönesansı'nın mayasını çalan büyük ruhların başta gelenlerinden birinin de Memun olduğudur. Memun, insanlığın çıkabileceği kudret sınırının ucuna kadar gelebilmişlerden biri. Ama o, bilgi, ışık, düşünce ve sevgiyle doruklara çıkmayı yeğliyor. Kral Memun, filozof Memun'u öne çıkarıyor ve bize şu yolda ders veriyor. Madde, ihtişam ve kudretini değil, bilgi ışık gücünü seçin, ona güvenin, onunla yücelin, çünkü ölümsüz olan odur. Ölümsüz olan kudret değil hüccettir. İslam dünyasında akıl ve Kur'an nasıl dışlandı? Sayfa on altı on yedi.
Peki değerli izleyenler, Bursalı dedi ki geçti. Müslümanlar Yunan filozoflarını da geçti. Hint filozoflarını da geçti. Nasıl geçti? Bir örnek verelim. O da Aristo ile Farabi'yi kıyaslayarak.
Güzel bir program serisi oldu. Yani buna e, samimiyetimle söylüyorum. Sana e, yani kamera karşısında şirinlik olsun diye söylemiyorum. Beni tanırsın. Yani inanmadığım bir şeyi asla dile getirmem.
Tanıyorum.
Programımız için çok e, güzel katkılar verdin.
Değerli izleyenler, basında Yatağanbaba Yazıları programımıza ve bu program için özel olarak tasarlanan stüdyomuza hoş geldiniz. Söz konusu yazı, Atatürk, Aristo ve Ali İmran altmış altıncı ayeti adını taşıyor. Yatağanbaba yazıyı on beş Nisan iki bin on dokuzda yayınlamıştı. Yazısının bir bölümünü ise davet edildiğinde yirmi beş Mayıs iki bin on sekizde televizyonda da anlatmıştı. Yani Yatağanbaba, televizyonda anlattığı bölümü çalışmış ve yazısını yaklaşık bir yıl sonra tamamlamıştı. Şimdi o inanılmaz ufuk açıcı bölümü sizinle paylaşıyoruz. Müslüman düşünürler, her biri insanlığın büyük evlatları olan Yunan filozoflarını nasıl oldu da aştılar, bunu nasıl başardılar bölümünü.
Bunun devamında şu da yapılıyor. Deniyor ki içtihat kapısı kapandı.
Hı hı.
Aklı işletmeyeceksiniz. Yani demek istiyor ki ben Arap'ım, ben ne dersem odur. Arap olmayanların böyle bir hakkı yoktur. Bunu yaparken de Farslı Gazali'yi kullanıyorlar. Gazali zaten bu içtihat kapısını kapatıyor. Burada öyle geniş bir bahis var. Ben bununla ilgili bir makale yazdım. Sonuca geliyorum. Kur'an-ı Kerim Allah bilir siz bilmezsiniz diyor. Böyle bir ayet var. Hüseyin Atay diyor ki bu şu demektir. O tarihe kadar insanlık Aristo bilir diye biliyordu. Çünkü Aristo hem bilgin hem filozof. Kur'an siz bilmezsiniz Tanrı bilir diyerek Aristo'yu da aşabilirsiniz demek istiyor. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim Aristo'yu aşıyor. Yani şöyle aşıyor, Müslümanlar onu aşıyor. Mesela parantez bir örnek vereyim anlaşılsın. Aristo diyor ki bir kainat var mı? Var. O halde bunu bir yaratan olmalı. Demek ki Allah var. Felsefesi bu. Allah'a kainat üzerinden gidiyor.
Hı hı.
Farabi, Müslüman Farabi felsefesine diyor ki bu felsefe yanlıştır. Neden diyor? Peki diyor Allah kainatı yaratmasa ne yapacaktın? Ya Allah yok mu olacaktı o zaman?
Hı hı.
Sen yarattığından vara gidiyorsun. Farabi de diyor ki kainat olmasa da Allah vardır. Farabi'nin bu felsefesi Aristo'nun felsefesinden daha yüksektir.
Hı hı.
Farabi'ye de bu güç işte bu ayetten geliyor. Allah bilir siz bilmezsiniz, her bilenin üstüne başka bilen vardır. Felsefe budur. Aklı böyle işletmektir. Aklın disiplinidir. Kur'an-ı Kerim işte bu devrimi yapmıştır Mustafa Hoca. Burada şu bilgi de önemli. Bunu Yunan filozofları başlattı diye biliniyor ama onlar başlatmadı.
Daha önce başlatanlar da var. Onlar da şunlar.
Genel olarak felsefi düşüncenin Atina'da başladığı ve orada gelişip yaygınlaştığı kabul edilir. Ancak Atina'nın yükselişi, milattan önce beşinci yüzyılda Perikles döneminde başlar. Halbuki ondan çok daha eski tarihlerde Mezopotamya, Mısır, Filistin ve Anadolu'nun kıyı bölgelerinde benzer düşünce insanları yetişmiş ve öğretileriyle hem kişilere hem de toplumlara yön vermişlerdir.
İşte bu şekilde değerli izleyenler, bu başarılar gerçekleşti. Peki ne oldu da bu iş durdu? İslam'ın altın çağı bin iki yüzden sonra durdu ve onu tekrar kim başlattı? Bursalı'ya göre Atatürk başlattı.
Atatürk, altın çağın devamcısıdır. Bu gerçeğin farkında olan Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni bu temeller üzerinde kurdu. Bilim ile, aklı hür, fikri hür, vicdanı hür nesiller ile bu başarılabilirdi. Bu bakımdan Atatürk, İslam'ın altın çağının Müslüman dünyada izleyicisidir. yedi yüz yıllık bir kaybı telafi etmenin ve ileri uygarlığı yakalayıp geçmenin tek yolu, uygarlığın en ileri olduğu noktada, ki bugün Avrupa'dır, İzleyicisi üreticisi olmak ve onu geçerek daha ileri bir uygarlığa ev sahipliği yapmaktır. Osmanlı, evrensel tek bir bilim insanının yetişmesine fırsat vermemiş ve ortam yaratmamıştır. Çıkanları da yok etmiştir. Atatürk ise bunu varoluşun temel şartı olarak görmüştür. Bu nedenle hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir demiş ve bilimin sıfırdan temellerini atmıştır Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Tekrar birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Murat Yatağanbaba. Evet, sözü size bırakıyorum.
Oradan devam edeyim. Hal böyleyken Filistin'in ağlamaya hakkı yok. Şimdi özelde mesela biz Türkiye, yanı başımızdaki Filistin fark etmiyor. Bir sürü mazeret öne sürülüyor. İşte imkan yok. Ötekinlerin imkanları çok kuvvetli. Ya Mustafa kardeşim, Japonya denen ülkeye Amerika iki tane atom bombası attı. Nagasaki'ye, Hiroşima'ya. Taş üstüne taş kalmadı.
Hı hı.
Japonya o haldeydi.
Evet.
Dibin dibini vurdu. Almanya diye bir ülke var. İki tane dünya savaşından yenik çıktı. Fırından bir tane ekmek alabilmek için kırk bin mark para veriyordun. Parayı böyle çuvalla taşıyorlardı. kırk bin markı verip bir tane ekmek alabiliyordun. Enflasyon yüzde binleri vurmuştu. O da böyle dibin dibini vurdu. Almanlar hatta dediler ki siz bittiniz. Daha bundan sonra siz toparlanamazsınız.
Hı hı.
Almanlar dedi, dedi doğru. Dibe vurduk ama biz yeniden toparlanacağız. Nasıl olacak o işte sorduklarında ekonomi battı, şu battı, şu battı, şu battı ama zaten ne oluyorsa o amadan sonra oluyor ya. Üniversitelerimiz ayakta dediler.
Evet.
Seyirciler bunu yakalasın bırakmasın, biraz sonra bağlantı kuracaklar. Japonya nasıl o halden sonra ayağa kalktı? üç bin tane gencini Mustafa kardeşim Batı'ya gönderdi, Avrupa'ya, ilim irfan öğrensinler diye. O üç bin genç ilim irfan öğrendi, üç bin de Japonya'ya döndü ve Japon mucizesini gerçekleştirdi. Almanların o dipten tavana çıkması da ilim irfanla oldu. Japonlarınki de öyle oldu.
Kur'an'ın terminolojisiyle konuşalım. Hüccetle oldu yani.
Aynen.
Evet.
Peki bu böyleyken şimdi Filistin'in ağlamaya hakkı var mı?
Reklamlardan sonra tekrar bir aradayız. Köy enstitüleri ve buna benzer oluşumlarla Türkiye elli sene daha giderse Amerika dahil hiçbir kuvvet Türkiye'nin önüne geçemez. O yüzden ne yapıp edip bu sistemin ortadan kaldırılması lazım diyor okyanusun öteki tarafı. Ve
Türkçesi ilim irfanı bitirin, hurafeye boğun. Köy enstitüleri ilim irfan temsil ediyor.
tabi
Verdiğimiz bağlantıyla beraber.
doğru.
Harf devrimi de bununla bağlantılı. Binde yedilerde sürünen okuma yazma oranı harf devrimiyle çok kısa bir sürede yüzde on yedi, yüzde yirmi, yüzde yirmi üçleri buldu. Dünya rekorları kırıldı. İlim irfan orada da işledi. Atatürk Türkiye'sinin ayağa kalkması da o savaşlardan sonra ilim irfanla oldu.
Tabi. Hüccetle oldu yani. Hüccetle. Ee, biz hüccet onun karşısındaki belki imaj olarak karşısındaki e, kavram kudreti aynı kefeye koyabiliyoruz. Ama kudrette e, şöyle bir olumsuzluk var. Bir baskı, baskıcı e, zulüm sistemini de çağrışım yapıyor kudret.
Hı hı.
Salt güç. Bunun ilmi dayanağı yok. E, peki hüccet, ama hüccet sahibi olan aynı zamanda kudret sahibi oluyor. Ama kudret sahibi olan hüccet sahibi ol, olma gibi bir şeyi, şansı yok.
Aynen. Sen anlatırken hatırladım, bu şeyde geçiyor değil mi? İslam dünyasına akıl ve Kur'an nasıl dışlanın baş tarafına geçiyor. Bu hüccet kudret konusu.
Tabii. Tabii.
Hatırladım şimdi.
Tabii.
Yaşar Nuri Öztürk'ün o kitabına geçiyor.
Evet.
Peki değerli izleyenler, Atatürk bunu başlattığında bin dokuz yüzlü yılların başlarında bir de bin iki yüzlerde bitmesi var. Arada yedi yüz sene var. Kim bitirdi bunu? Ve Atatürk'ün o mirası devralması, yani İslam'ın altın çağını artık yeniden nasıl olabilecek? Biraz da onun üstüne duralım ve öyle bitirelim. Ama Kur'an'ın yaptığı bu devrim Gazali'yle tıkanmıştır. Gazali'nin kitabının en ünlüsünün adı ne? İhya-i Ulumuddin değil mi? Dinle, İslam ilimlerin ihyası.
Hı hı. Hı hı.
Atatürk ise ihyayı değil inşayı getirmiştir. Geçmişte takılıp kalmaya değil, geleceği inşa etmeyi. Bu milletin yol ayrımındaki iki tane oktan birini seçecek ya, o iki seçenek şudur. Gazali'nin ihyası mı, Gazi'nin inşası mı?
Hı hı.
Hüseyin Ata diyor ki Gazi'nin inşası. Allah diyor sevdiklerinin yanına alsın. Böyleyken böyle değerli izleyici, değerli Atatürk severler, işin tarih boyunca süregelen özeti buydu. Bu şekilde bir tarih var önümüzde. Hintlilerden başlıyor, Halemlerden başlıyor, Anadolu'da başlıyor. Ondan sonra bu Yunan filozofları tarafından ileri götürülüyor. Ondan sonra bu Müslüman yönetici Memun tarafından tercüme ettiriliyor. Bizim Müslüman düşünürler okuyorlar ve Yunan felsefesinin filozoflarının daha üstüne çıkıyorlar. Ondan sonra bu duruyor. Nasıl ve neden durduğunu programda bir örnek anlattık. Daha sonra bunu Batı tarafından bizim Müslüman düşünürlerin o eserleri alınıyor, onlar onu tercüme ediyor ve onlar bu sefer uygarlığı öne geçiriyor. Ta ki Atatürk'e kadar. Atatürk bu sefer bizim kendi öz malımız olan o değeri, o ilmi Batı'dan tekrar alıyor. Bir kanıtı da var bunun. Daha önce anlattım. Amerika Ay'a Atatürk sayesinde inebildi. Nasıl yani? İzlemeyenler şaşırmıştır. Hatta programın sonuna koyayım onun linkini, bağlantısını, isteyenler tıklasın, onu da izlesin. Atatürk'ün bu özgür alanı sağlamasıyla işinde uzmanlaşan bir Türk Amerika'da NASA'ya giriyor. Amerika defalarca denediği halde Ay'a inemiyor. Bu son seferde de yine inemeyecek diye korkuyorlar. Çünkü aynı hatayı ver, verecek diye arkadan bir ses duyuluyor. Merak etmeyin, inecek. Dönüyorlar, bakıyorlar. Sen kimsin? Nasıl bu kadar eminsin? Çünkü diyor o yazılımı ben yazdım. E sen kimsin? Ben Atatürk Türkiye'sinin yetiştirdiği falancayım.
Onun içindir ki bu sayede, bu Türk ve Müslüman yazılımcının sayesinde Ay'a inilebildiği için Ay'a çıkan astronotlar dünyaya indiklerinde ta Amerika'dan Türkiye'ye, Ankara'ya geldiler ve Anıtkabir'i ziyaret ettiler. Neden? Atatürk'ün yetiştirdiği bu ilim irfan sahibi insanlar sayesinde defalarca denememize rağmen başarısız olduğumuz halde bu sefer başardık diye. Atatürk uygarlığı bu sağladığı imkanlarla insanoğlunu aya indirdi, aya, aya çıkarttı. O seviye çıkarttı. Ama sonra işte bu şekilde bu aklı işletmek durunca, ilim irfan durunca, eskilerin lakırtılarını din yapınca, siyaset yapınca, hayat ne denir ona? Kabulü yapınca Müslümanlar yere serildi ve Yahudilerin, Hristiyanların ayağının altında paspas oldu. Paspas olmaktan çıkıp yeniden değil aya, bütün gezegene hükmetmek için Atatürk'ün bıraktığı yerden başlamak lazım. O da ancak aklı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirerek olur. Kudretle değil, hüccetle, yani ilim irfanla olur.
Bin senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini bin senedir yapmıyor demektir. Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına, çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Yani özgür ortamları, onların eski Yunan ve Hint uygarlıklarını aşmalarını sağladı. Avrupa, eski Yunan'ı ve Hintlileri İslam bilginlerinden keşfetti. Memun, fikir tarihine Beytül Hikme, yani hikmet, felsefe ocağı denen o bereketli düşünce kurumunu hediye eden ve bu yolla yüzlerce düşünce adamına yol açan kişidir. Eski Yunan metinlerinin Arapçaya çevrilmesinin öncülüğünü yapan da odur. Bunun bir anlamı da, Batı Rönesansı'nın mayasını çalan büyük ruhların başta gelenlerinden birinin de Memun olduğudur.
E, peki hüccet, ama hüccet sahibi olan aynı zamanda kudret sahibi oluyor. Ama kudret sahibi olan hüccet sahibi ol, olma gibi bir şeyi, şansı yok.
Aynen. Kur'an-ı Kerim işte bu devrimi yapmıştır Mustafa Hocam. Ama Kur'an'ın yaptığı bu devrim Gazali'yle tıkanmıştır. Gazali'nin kitabının en ünlüsünün adı ne? İhya-i Ulumuddin değil mi?
Hı hı.
Dinle, İslam ilimlerin ihyası.
Hı hı.
Atatürk ise İhya'yı değil inşayı getirmiştir. İzleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Akla dahil vurulan yedi yüz yıllık prangayı kırıp insanoğlunun uygarlığını aya kadar çıkartan, yükselten Mustafa Kemal Atatürk'e de rahmetler.
Araştırmacı yazar Murat Yatağanbaba'nın bütün eserleri dizisinden çıkan sekizinci kitabı olan Atatürk'ün Cihadı, Davar Sürüsünden İnsan Olmaya Geçiş Cumhuriyet kitabı, Atatürk'le Yüzleşmek programını sundu.
Ve asırlık çınarlar beni de aralarına aldılar. Ve iki bin yirmi üçün ılık bir Ekim sabahında yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk.